Merhabalar. Size bir adam tanıtacağım. İlginç bir adam, ilginç bir şair. Bir harfi eksik ama bin aşk fazla bir adam. Kim mi bu? Cemal Süreya. Şiirleriyle kalplere dokunan, hayatıyla sırlar barındıran bu büyük şairi ne kadar tanıyoruz? Gelin birlikte inceleyelim. Türk şiirinin aykırı abisi, ikinci yeni şiirinin ele avuca sığmaz şair Cemal Süreya'ya dair ilginç bilgilerin yer alacağı bu videoda şaşkınlığınızın son sınırına erişeceksiniz. Türk şiirine farklı bir yol çizen Cemal Süreya'nın şiiri gibi kendisi de pek uçarı, pek farklı. Şairlik duygusunun en temel aktörü annesi Gülbeyaz Seber. Şiire ilk adım atışını annesinin anlattığı Kerem ile Aslı hikayesine bağlar. Gülbeyaz, beyaz tenli kadın, Cemalettin'in kar tanesi. Cemalettin henüz çok küçükken kaybeder annesini ve çocuk kalbi artık sessiz kalmıştır. Küçük kalbimdeki kuş ölmüştü. Çok iyi şairdi. Kompozisyonu bundan aşağı kalır değildi ama yine de sayılarla sorunları oldu. Saatin kaç olduğunu anlamayı beşinci sınıfta öğrendi. Sonrasında eşi ona sigorta tamir etmeyi de öğretti. En kötü dersi resim olan Cemalettin, birkaç kişi hariç tüm sınıfın kompozisyon ödevini yapardı. Edebi kişiliğinin yanında bir de sporcu yanı vardı Cemalettin'in. Futbola bayılırdı. En sevdiği futbolcu Lefter'di. Fenerbahçe taraftarı olan Cemalettin, Metin Oktay'a da büyük saygı duyardı. Büyük bir futbol tutkunu olan Cemal, sanatçı dostlarıyla sık sık futbol oynardı. Takımlar belliydi. Edebiyatçılar takımı ve tiyatrocular takımı. Bu maçların gol kralı da hiç değişmezdi. Orhan Kemal. Neredeyse her maç en fazla golü atan kişi o olurdu. Ortaokula yüz metre koşusuna katıldı. Yarışmada birinci gelen Cemalettin'e kalem hediye edildi. Böylelikle ilk dolma kalemine sahip olmuştu. Küçük kalbindeki kuş ölen Cemalettin, Esma adlı bir üvey anneye mahkum olmuştu. Kız kardeşlerine ve ona sürekli dayak atan Esma bir keresinde onu zehirlemeye kalkıştı. Yemeğine cam kırıkları karıştırdığı da birçok kişi tarafından biliniyordu. Şair henüz çocukken bir şey keşfetmişti. Tüm büyük yazarlar üç ada sahipti. O da karar verdi ve ilk adını Cemal olarak kısaltacak, yanına da Süreyya'yı ekleyecekti. Daha sonra Y'lerden biri bir iddia sonucu kaybedilse de o Cemal Süreya Seber olacaktı. Bu iddia bir telefon numarasının unutulup unutulmaması üzerineydi.
Şair içkiden ziyade tam bir sigara tutkunudur. Bir gün onu çorba içerken görenler büyük bir şaşkınlık yaşar. Çünkü Cemal bir kaşık çorba içtikten sonra sigarasından bir nefes çeker. Bir kaşık çorba, bir nefes sigara. Bir kaşık çorba, bir nefes sigara. Kadınlara çekinmeden evlenme teklif edebilecek kadar özgüven sahibi olan Cemal'in alışveriş sırasında bu özgüveni kaybolmaktadır. Beğendiği bir şeyin fiyatını sormaktan çekinir. Çünkü fiyatını sorduğu andan itibaren o şeyi alma mecburiyeti hisseder. Bir diğer ilginç özelliği ise bir meyveyi veya sebzeyi yarım kilo alamamasıdır. Çünkü bir şeyden yarım kilo alırsa satıcının kızacağını düşünür. Zuhal'le ayrılmışlardır. Cemal başka evlilikler, aşklar yaşamıştır. Bir gün Zuhal'le görüşen Cemal, Zuhal'in biriyle evlenmek istediğini öğrenir. Zuhal kızıp kızmadığını sorar ama alacağı yanıt bambaşkadır. Çünkü Cemal, Zuhal'in nikah şahidi olmayı istemektedir. Zuhal şaşkınlıkla bu teklifi kabul eder ancak bu asla gerçekleşmeyecektir. Çünkü Zuhal'in evlenmek istediği kişi kısa süre sonra hayatını kaybeder. Cemalettin en çok amcasını severdi. Babasından bile çok. Amcası öldüğünde cüzdanından iki kişinin fotoğrafı çıkmıştı. Biri Cemalettin'e aitti. Cemalettin bu sevgiyi karşılıksız bırakmadı. Oğluna amcasının adı olan Memo ismini verdi. Oğlu Memo çok fütursuzdu. Babasıyla sürekli kavga eden Memo, babasının en değerli kitaplarını çalıp sahaflara satardı. Cemal Süreya'nın son yıllarını çekilmez hale getiren Memo, bir tartışmaları sırasında babasını ağır şekilde darp eder. Hastaneye kaldırılan Cemal Süreya, hastalık ve üzüntü sonucu birkaç gün sonra hayata veda etti. Türk şiirine damgasını vuran şairin hayatı da şiiri gibi sürrealdi. Sevdi, aşık oldu, hasret çekti, acılara katlanmaya çalıştı. Çoğu kez ağladı, kıskandı ve eşsiz şiiri bunlarla doğdu. Dedik ya, bir harf eksik, bin aşk fazla bir adamdı Cemal Süreya. Şiirleriyle yaşamaya devam ediyor.